Elif Hanım.
Aa. <laughs> Elim ıslak ama.
Kurula o zaman. Git kurula.
Ağladığım için.
Git kurula elini.
Çok tatlı. Kedi.
İyi kuruladın mı?
Hı hı.
Gel.
Merhaba. Minnoş kedi.
Gel bakalım.
Kedi, kedici yere bırak.
Hoppa.
Gel pisi pisi. Gel pisi pisi. Bana bak. Bana bak. Sen alır mı?
Hayır. Beğendin mi kızı?
Hı hı. Cam alabilir miyim?
Ha? Tamam o zaman çok alma. Çok alma. Tamam şimdi biraz alışsın öyle alırsın.
Tamam.
Kimin kedisi bu?
Bilmem. Kimin? Kimin?
Fatma ablanın Lina'nın yavrusu.